Birlikte yürümekten gurur duyduğumuz.
Seferihisar'ın Anavatanlı eski başkanı Hamit Nişancı'nın Adalet ve Kalkınma Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Binali Yıldırım'la görüşmesi iktidar partisinin Seferihisar ilçe teşkilatında fırtınalar kopardı. Eski ilçe başkanı aynı zamanda belediye başkan aday adayı olan Ümit Cingöz, Nişancı aday gösterilirse tabanda büyük rahatsızlık olur dedi. Cingöz, birileri kendini aday olarak ilan ediyor diyerek Nişancı'yı sert sözlerle eleştirdi.
İktidar Partisi Seferihisar İlçe Teşkilatı eski başkan Hamit Nişancı ile Büyükşehir Belediye Başkan adayı Binali Yıldırım'ın yaptığı o zirveyi konuşuyor. Nişancı Yıldırım'la görüştüğünü doğrularken Ege Haber'e yeni yılın ilk günü yaptığı Binali Bey İzmir için bir şans. Yıldırım'ın önerdiği projelere ilçem adına hayır demem ilçeme ihanet olur sözleri sakin şehir Seferihisar'da AK Parti kulislerinde şok etkisi yarattı. Nişancı'nın sözlerine ilk tepki partinin eski ilçe başkanı şimdilerin belediye başkan aday adayı Ümit Cingöz'den geldi. Nişancı, resmi ağızdan kimse bir açıklama yapmazken birileri adayım diye ortaya çıkıyor. Bu partinin genel başkanına Binali Bey'in iradesine saygısızlıktır diyerek ateş püskürdü. Nişancı aday gösterilirse tabanda büyük bir rahatsızlık olur diyen Cingöz, genel merkeze mesaj gönderdi. Cingöz'ün sözleriyle ilgili Nişancı görüş vermezken pazar günü yapılacak İl Danışma Kurulu toplantısında yakasına AK Parti rozetinin takılacağı iktidar partisi kulislerinde şimdilerde seslendirilmeye başlandı.
Ve şu anda telefon attığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi Seferihisar Belediye Başkan aday adayı Sayın Ümit Cingöz var. Sayın Cingöz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hakan Bey.
Efendim, ee, eğer Sayın Hamit Nişancı aday gösterilirse tabanda rahatsızlık olur dediniz. Haberimizde de aktardık. E, bu sözler iktidar partisinin Seferihisar tabanı e, Sayın Nişancı'yı istemiyor anlamına mı geliyor?
Şimdi tabii şöyle değerlendirmek lazım. Tabii sadece öyle cümlenin sonuç kısmı alınmış herhalde. Tabii bu hafta içerisinde bir şey yaşandı. Ee, Sayın Bakanımızla yapılan bir görüşmenin neticesinde tabii ki herkesle görüşülebilir. Biz bu konuda bizim haddimize değil kimin kimle görüşeceğine karar vermek ama tabii bunun neticesinde e, gelinip ilçede bir toplantı tertip edilip böyle bir kalabalık toplantı çarşının merkezinde ve kendisinin e, konuşma yapıp adaylığını ilan etmesi, hı hı. toplu S M S çekilmesi ve benzeri bir takım şeyler yaşandı. Tabii bir süreç var, partimizin işlettiği resmi bir süreç var. Bu süreç içerisinde tabii ki partimizin karar mercileri her türlü kararı alabilirler. Bu karara da herkesin saygı duyması gerekiyor. Ama tabii e, AK Parti ben on bir yıl önce başlamış, altı yıl ilçe başkan yardımcılığı, beş yıl ilçe başkanlığı yapmış bir kişi olarak da AK Parti'nin böyle bir süreç işletmeyeceğini, böyle bir süreç çalıştırmayacağını bildiğim için tabii ki birilerinin daha Türkiye'de hiçbir ilçenin adayı açıklanmamışken gelip çarşıda Seferihisar gibi yirmi beş bin nüfusu bir ilçede adaylığını ilan etmesi, bu saat itibariyle Sayın Bakanımla görüştüm bana görev verildi demesi elbette ki tabandaki bazı isimleri Bu gayri şık durum rahatsız etmiştir. Gayet tabii bu konuda tepkiler tabandan biz almaktayız. Yani tabanın içerisinde olan bir insan olarak söylüyorum. Yıllarca bu partiye emek vermiş biri olarak elbette bir rahatsızlık oluşturmuştur. Bu da çok doğaldır.
Peki e, Sayın Cingöz, şunu da sormak istiyorum son olarak. E, şimdi siz de söylediniz, daha e, ilçe belediye başkan adaylarının e, isimleri henüz açıklanmadı. Aday, aday adaylıkları sürüyor ve artık önümüzde günler var e, adaylıkların açıklanmasına. E, Sayın Binali Yıldırım da partinizin Büyükşehir Belediye Başkan adayı, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı e, Sayın Binali Yıldırım da yarın e, İzmir'de olacak. E, bu arada siz de e, Sayın Yıldırım'la özel bir görüşme yapacak mısınız bu konuyla ilgili olarak?
E, Sayın Bakanımız tabii e, uygun görürlerse, görüşmek isterlerse aday adaylarıyla genel anlamda tabii ki elbette bize de çağrılırsa, görüşülmek istenirse tabii ki görüşülür. Biz partimizin büyükleri ne talimat verirlerse onu yerine getirme e, anlayışı içerisinde, teşkilat terbiyesi içerisinde yetişmiş bu partiye hizmet etmiş insanlarız. Ya buradaki mevzu aslında çok kafa karıştırmaya gerek yok. Yani çok net. Burada her şeyin bir şık olanı, yakışık olanı, etik olanı vardır. Şimdi bu partinin e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı bellidir. İl başkanı bellidir, genel başkanı bellidir ve bir ilçe başkanı ve ilçe teşkilatı vardır. Şimdi bunlar adayını açıklanacağı zaman benim bildiğim siyasi etik içerisinde hele ki AK Parti'de bu açıklamayı AK Parti'nin adayını e, bu kurullar, yetkili kurullar açıklar. Yani bu kadar üç tane resmi aday adayı olan, bir ilçe başkanı ve ilçe teşkilatı olan bir e, teşkilatta birilerinin kalkıp da e, yani farklı alternatif toplantılar düzenleyerek kendini aday ilan etmesi yakışıksız bir durumdur. Yani buradaki bizim e, rahatsızlıktan kastımız budur tamamen.
Hı hı.
E, tabii ki siyasi bir takım görüşmeler olacaktır. Çok doğaldır bunlar. E, AK Parti herkese kapısı açık olan, herkesi kucaklayıcı bir parti. Bunlar çok doğaldır ama bunları farklı anlamlar yükleyerek e, sanki bitmiş, olmuş bitmiş bir şey olmuş gibi bir havaya sokmak yakışıksız olmuştur. İkincisi, benim bildiğim kadarıyla şu an üst kurulumuz İstanbul'da bir kamp var. Ee, Sayın Başbakanımız başkanlık ettiği adaylar orada tespit ediliyor.
Hı hı.
Ee, son şekli orada veriliyor diye biliyorum. Yani basında çıkan bu sürekli Seferihisar AK Parti'nin adayı belli gibi bir yaklaşımların ben doğru olduğunu kabul etmiyorum. Kaldı ki benim muhatabım Sayın İl Başkanımdır, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızdır, Sayın Genel Başkanımızdır. Bunların ağzından resmi bir açıklama olmadan da hiçbir basında çıkan ya da birilerinin açıklamalarını ciddiye almak durumunda değiliz.
Sayın Cingöz, e, açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Aydınlatıcı oldu. E, İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Efendim.